Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Polo ile kamp günlüğü olacak. Bu ilk defa çekeceğim bir içerik olacak. Normalde biliyorsunuz araç tanıtımı çekiyordum. Böyle bir vlog tarzında video çekmek istedim. İçeriğin devamının gelmesini dilerseniz tekrar tekrar bu tarz içerikler gelecek. Şu anda saatimizi göstereceğim size. Saat 4:32. Biz yola çıktık, gidiyoruz. Sadece beklemede kalın. Güzel bir video olacak. Evet arkadaşlar, hava yavaş yavaş açmaya başladı. İki araba gidiyoruz arkadaşlar, 6 kişi. Bizim arabada 4 kişiyiz ve arabanın bagajını göstereceğim şimdi sizlere.
Doldum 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 doldum.
Basık.
Gidiyorum dile kolay unutulmaz. Bana dediklerin olay unutulmaz.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Arabayı Abdullah'a kilitledim. Bir daha almayacağım. 25 dakika falan yol geldim. <laughs> Kahvaltıyı yaptım. Size yastığımı göstereyim. Şimdi biz arkada uyuyacağız. Abdullah müziğini açacakmış. Yola devam edecekmiş.
Kafadan Contax, parlayan Nike.
That's just the way it is.
Ne oluyor lan? Tatilimize traktörle devam ediyoruz.
Biraz daha abileri çekeyim. Abi sen ne iş yapıyorsun?
Ormanda.
Burada ormanda çalışıyorsun. Ne yapıyorsun ormanda abi?
Sana ne la? Ormanda yangında çalışıyorum.
Yangınlara yardım mı ediyorsunuz abi?
Hay anasını satayım ya.
Selamünaleyküm amca, hayırlı işler.
Haydi haydi haydi.
Evet abi merhaba. Biz neredeyiz şu anda? Biz nereye geldik abi?
Gökçetepe'desiniz. Kuzey Ege'de Saros Körfezi'nin cennet koyu Gökçetepe'desiniz.
Sen abi burada ne iş yapıyorsun? Burada marketin var galiba.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis.
Benim marketim var. Aynı zamanda bölgenin tek emlakçısıyım.
Babayım.
Gökçetepe köyüne gelmeden, Tabiat Parkı'na gelmeden 3 metre geride sağdayız. Zaten İkizler Market'i görmeden Gökçetepe'ye girmek mümkün değil.
Bizim ismimizi söylediğimizde yardımcı olacak abi, söz verdi. Aynen. Evet arkadaşlar, kamp alanının şu anda girişine geldik. Size de şöyle göstereceğim. Bilginiz olsun, geldiğinizde buraya kapıda genel olarak böyle sıra oluyormuş. Biz erken geldiğimiz halde bir 15 araba falan var sırada şu anda. Yani biz gece saat göstermiştim videonun başında da, saat 4.30 gibi evden çıktık. 4-4,5 saatin sonunda buraya geldik. Şu anda saatimiz 9'u 10 geçiyor. Yolda tabii duruyorsun, ediyorsun, mola veriyorsun fakat erken gelmemize rağmen bu sıra var. O yüzden mümkün mertebe erken gelmeye çalışın. Bu bilgilendirmeyi de her yerde bulamazsınız.
Biz de derin, biz de deriniz.
Şimdi kamp alanına geldik. Süleyman düşüncelerini alalım.
Abi düşünce alan çok kalabalık. İnşallah deniz güzeldir. Zaten bir saatlik uykuyla duruyor.
Ölürsek de kime kalmış?
Yani bir ev taşıdık galiba.
Sen köye mi?
Hani şu an şurada burada bir süreç var. Bu bir zamanla oluşmuş bir deneyim, oluşum ama bu herhalde bir hafta buradayız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın marşpiyeli falan çıktı. Arabanın arkası çok basık. Dökülebilir, şu anda açıyoruz. <laughs> Baksanız arkadaşlar, şöyle bir alandayız.
DJ Ferdi Özkan, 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 P, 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 P.
Alan aşırı kalabalık, çok zor yer bulduk. Burada da aslında yer bulamadık da öğlen çıkacaklarını söylediler. Kısım öğlen dağılacakmış. Biz oraya çadırlarımızı kuracağız.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi, her yerde
Evet, yavaş yavaş kurulmaya başladık.
Bulamadım hala.
Abdullah.
Lastik vereyim mi, normal lastik?
Abdullah bayağı büyük bir masa getirmiş. Yemeği falan bunda. Yemeği bunda yiyeceğiz, çayı bunda içeceğiz.
Abi benim şey koymuşlar ya.
Bayağı kaliteli yani.
Çanta koymuşlar abi ya.
<laughs> Nereye ne koymuşlar?
Benim sunufuma çanta koymuşlar abi, camı çizecek ya.
Bu masayı koyduktan sonra daha kimse alanımıza girmez.
O masayı getirmeseydim bu kamp olmazdı. Şimdi bir kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Kahvaltı hazırlayacağız.
Çadırlara bir şey
İdareli kurulduk şu anda çünkü daha alan, yani abi çıkmadı. Biz de mecbur kahvaltı yapacağımız için idareli bir yere durduk. O abi çıktıktan sonra tamamen yerleşeceğiz. Daha iyi olacak. Şimdi sadece bir masa kuracağız kahvaltı için. Evet, Hüseyin bize şu anda salata yapıyor. Rüzgar almasın diye bagajın içinde <laughs> patates, sosis ve sucuk yapılıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu kampa bir oba başkanı seçmemiz gerekiyor.
Buyurun. Seçeceğiz.
Seçmeye gerek yok beni.
Oy yapacağız.
Oydu taş kağıt makas abi.
Herkes kendine verecek oyu.
Hayır, niye? Yo, ben kendim olmamı istemiyorum. Sen istiyor musun kendi ol?
Ben kendim, ben bencil bir ibneyim. Ben kendim olmamı istiyorum.
Tamam, sen istiyor musun?
İstiyorum.
Sen
Ben oyumu
Ben de istiyorum.
istiyor musun?
Abdullah'tan yana kullanıyorum.
Ben de Süleyman'dan kullanıyorum.
Tamam, oba başkanı.
Abiye git sor.
Oba başkanı, oba başkanı benim, Abdullah da benim yardımcım.
Git abiye sor.
Yaverim.
Özel kalem.
Kabul ediyor musun Abdullah?
Yardımcı mı oldum ben?
Özel kalemsin oğlum.
<laughs> Yardımcı mı oldum ben?
Tabii yardımcı ol.
Ben her şeyde yardımcı olmak istemem. Bu sefer başkan olmak istiyorum.
Tamam, sen başkan ol, ben yardımcı kalemin olayım.
Tamam. Kabulüm.
Tamam, bulaşıklardan başla.
Başkan benim, geri zekalı.
Tamam, bulaşıklardan başka. Ben de yemekleri yapacağım, sofrayı toparlayacağım.
Abi ben...
Başkan ben olduğum için zaten görev dağıtımını ben yapıyorum. Hüseyin masayı topluyor.
Bulaşıkları yıkayın hanımlar.
Murat masayı topluyor.
Abi ben anlamadım.
Tamam, biz ikimiz de masayı topluyoruz, bulaşığı yıkayacaksın Abdullah.
Ya ben bir konuda feryat figan etmek istiyorum abi. Bak bir nesil önce de olsaydı şu an sofran da toplanmıştı, kahvaltında kurulmuştu, kaldırılmıştı, çayın önünden gelmişti. Bu işleri kim yapıyordu? Hanımlar yapıyordu. Biz şimdi buraya geldik abi, kahvaltıyı hazırladık, sofrayı kurduk, çadır kurduk. Hanımım ne yapıyor? Hanımım gelmiş.
Hoş geldiniz. Biz burayı ayarlarız, toparlarız. Bulaşıkları da Abdullah Bey yıkayacakmış zaten.
Aynen.
Yine bulaşık sana kaçtı Apo, haberin olsun.
Oğlum Abdullah geri dağılımını yaparken masayı Hüseyin toplayacaktı. Murat da masayı toplayacaktı. Otomatik bulaşığı kendine
Abi o zaman ben çadırları kurarım. Yemek pişir, topla, doğra, mangal, ıvır zıvır, angara işler bende. Yemek piştikten sonra ben hiçbir şeye karışmam abi.
Ben her kampta yıkamak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim abi. Peki bu olayda Murat Bayat ne yapıyor abi? Bu adam her seferinde yok ben vlog çekeceğim. Yok ben şu an kayıttayım. Yok ben nargile yapıyorum. Yok ben...
Ben başkan olarak kamera arkasında olmak istiyorum. Kamerayı ben tutuyorum.
Kameraman.
<laughs> Anlık her şeyinizi çekecek.
Size hiç diyor mu? Her kampta ben salata yaparım. Bu adam diyor mu her kampta ben niye yemek yapıyorum?
Ne
He. Neyse abi ben bulaşık da yıkarım. Çadırı da kurarım. Akşam bir fasılda kayın o iş bitsin. Al abi.
Arkadaşlar bu sorunun çözülmesi lazım. Şimdi biz oy birliğine gidiyoruz. Survivor'daki gibi.
İyi de.
En uzağı işin ova başkanı olur abi.
Abi bunlar bana bulaşığı kitlemeye çalışıyor da ben senin çadırına yardımcı olayım bence.
Bence sen bulaşığı yıka. Ben aşağı yukarı 25 gündür staj yapıyorum. Şöyle söyleyeyim, 42 senelik evliyim ama 25 gündür staj yapıyorum. 25 günlük stajımı Muğla'da tamamlamıştım. Fakat beni attılar, dediler ki arkadaş sen bu işte hala da olgunluğa eremedin, o pişkinlikte değilsin. Git dediler bir de Gökçetepe'de <laughs> 3-5 gün dediler.
Tekrar yap.
Şimdi buradaki stajımı da tamamladım.
Ama abi sen çadıra bakınca profesyonel olmuşsun ya.
Ya aslında severek yaptığım için konu şey değil, yani anladığımdan değil. Fakat gördüğümü idrak ediyorum ve severek yapıyorum.
Yani bir işi zaten severek yaptığında o iş olur abi ya. Abi vallahi maşallah ya. Abi kocaman çadırı tek başına kurmuş. Şimdi de toparlıyor. Evet arkadaşlar, çadır kurmaya başladık. Çadırlarımızı kurup yerleşeceğiz.
Furkan Bey kaç senedir yapıyorsunuz bu işi?
Biz yapmıyoruz, acemiyiz abi.
Acemi misiniz?
Senesi yok abi. Biz görüyoruz, yapıyoruz.
Sıkı çak. Peki bu çiviyi sizin köyde ne yapıyorsunuz?
Mıh.
Ne?
Mıh. Bunun büyüğü de zırza.
Ne?
Bunun büyüğü de zırza.
Küçüğüne ne diyordu?
Küçüğü mıh, büyüğü zırza.
Tamam.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an kamp günlüklerimizde akşam vakitinde soframız hazırlanıyor, mangalımız yanıyor. Gün içerisinde biz denize gittik. Bugün oraya çekemedim ama yarın inşallah sizler için de oraya çekeceğim. Çünkü yol yorgunuyduk. Gittik geldik ve dinlendik sadece. Şu anda da hazırlıklarımız devam ediyor. Şöyle size kamp alanımızı göstereceğiz. Kamp alanımız bu şekilde arkadaşlar. Masamız orada. Çadırlarımız bize ait. Ustamız mangal yapıyor. Nedir durum usta?
Abi etler lokum abi.
Eline koluna sağlık.
İşe daha geçemedik. Şu an şunları bir hızlıca halledelim abi. Aradan çıkartalım.
En son oba kavgalı olmuştunuz Abdullah'la. Çözdünüz mü sorunu?
Çözdük çözdük.
Kim oldu oba başkanı?
Ama Başkan Abdullah Bey yaptık. Bu sefer Fahriye Başkan olarak da kendisini görevlendirdik. Kendisi şu an görevini layıkıyla yerine getiriyor. Işıkla uğraşıyor.
Burada da Hüseyin normalde salata yapıyor. Ama şu anda ışık tutmakla görevli. Arkadaşlar ortam çok kalabalık. Abdullah'ın yanına gidelim. Abdullah da ışık işiyle uğraşıyor.
Günümüzü aydınlatıyoruz.
Vurulduk beşer onar dağların doruğunda, dağların doruğunda.
Ulan nasıl?
Süle oldu mu?
Bence 10 numara oldu. Arabanın aküsünün dışında bir tane daha akü getirdik arkadaşlar led için.
Kampımız güzel gidiyor. Akşam da güzel bir mangal yapıyor Süleyman sağ olsun. Süleyman bizim mangalcı başımız. Salatamız yapılıyor. Güzel bir ortam kuruyoruz kendimize. Akşam güzel sohbet, muhabbetli güzel bir gün geçireceğiz inşallah.
Aa biz bu işte varız yani. Biz kamp işini seviyoruz. Ormana, dağa, taşı seviyoruz.
Bir kere kameraya da bak.
Biz abi işte haftanın stresini atıyoruz. İş yorgunluğumuzu atıyoruz. Geliyoruz işte. Etse et, tavuksa tavuk yapıyoruz, yiyoruz abi. Yani biz bu işi severiz. Yanımızda da güzel adamlar olduktan sonra daha ne isteyelim abi işte.
Hüseyin Bey yerine geldi. Salataya başlamış.
Abdullah hiç bakmıyor. Bir çay suyu koy be. <laughs> Abi günümüz gayet güzel geçiyor. Ekip her zamanki ekip zaten. Klasik aşçımız Süleyman. Salata hep bende. Abdullah gene sağ olsun ışıkla ilgileniyor.
Her yerden bir ışık.
Murat Bayat her zamanki gibi video işinde.
Arkadaşlar ne yapalım? Birimiz de yani bu anları ölümsüzleştirmek için, sizlere vlog tadında video çekmek için bir şeyler yapıyoruz işte. Evet arkadaşlar, kampın ikinci gününden herkese merhaba. Şu an Süleyman bize ocak sistemi mi bu ne?
Bu tek marş ocak abi.
Peki bununla ne yapacaksın bize?
Bunu Türk kahvesi yapacak hanımlar bize. Bak bunu böyle alıyorsun abi, tutuyorsun.
Buradan çıkmıyor zaten. Tek marş mı?
Bak.
Oo ama iyi ha.
Ya bizden kral kampçı yok abi, <laughs> görüyorsun bak.
Atik ailesine selam olsun.
Şu an bütün her şey Atik ailesine selam olsun gerçekten. Kim Türk kahvesi içiyor?
Kaç tane yapacaksın biliyor musun?
Abdullah Bey çavuş bufeyle
He?
3 tane.
4 tane.
ilgileniyor herhalde şu an.
Şey ASMR çek yani direkt burayı çek. Kahve yaparken.
<laughs>
Araya koyarız, tık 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 bizi çekmiyor.
Süleyman arkadaşlar Eminönü'nde 10 sene çaycılık yaptı. Babası da çaycıydı bunun.
Dedem de çaycı.
Amcası da çaycı. Dedesi de çaycıydı bunun.
Asıl dedem çaycı. Hanlarda
Bunlar zengin. Eminönü'nde hanları vardı.
yok, oda başlığı yok ki. Oda başlığı olsa zengin olurdu.
O da başlığını açıklasan arkadaşlar.
Oda başlığı Eminönü'ndeki hanlarda çaycılık yapan insanlar o hanın işte kirasını, aidatlarını toplayan, işte biri girip çıkacağı zaman ondan işte şey hoş geldin beş gittin parasını alan kişi.
Hoş geldin, beş gittin.
Oda başlığı yok bizde.
Sizde yoktu o zaman oda başı. Benim dedem de vardı ama benim dedem de bedavaya oda başı yapıyor.
Bizde oda başlığı yoktu. Senin deden de hayır yapıyordu zaten çoğunlukla büyük ihtimalle yani.
Ama biraz amatör yapıyorsun sürekli.
Şu an çok amatör yaptım ya. Heyecanlandım büyük ihtimalle videolarda. Şekeri mekeri hep beraber attım, bir şeyler yaptım ama neyse.
<laughs> Bu kahve nasıl yapılmaz oldu.
Evet.
Ama çok portatif bir şey ha.
Çok kullanışlı ya.
Burada gaz bölmesi var bir tane. Buraya tüp takıyorsun. O tüpten buraya işte direkt gaz geliyor. Ocak niyetine yemeğini, kahvaltıda omletini, her şeyini rahatlıkla yapabilirsin yani.
YouTube nasıl gidiyor Murat Bayat?
YouTube iyi gidiyor.
İşlemleri hallettiniz mi?
Bir ay oldu şu an bu video çekileli.
Bir aya göre güzel bir ivmelenme var yani.
Yani YouTube şu anda güzel gidiyor arkadaşlar. Yani sizin de sayenizde, hatta şu an bu konu geçerken de videoyu durdurup kanala abone olup bu videoyu yorum atarsanız, bu tarz içeriklerin devamını isterseniz sizin için çekeriz.
Hype yapsınlar, hype.
Bir de hype atarsanız çok seviniriz. Videoyu öne çıkarıyor yeni bir uygulama YouTube'da. Bugün buraya geldiğimizde normalde böyle bir video çekme düşüncemiz yoktu. Hep araba çekiyoruz. Biraz da kendi hayatımızı çekelim. Vlog tarzında kısa bir vlog olsun istedik. Böyle bir video çekiyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet, kahvemiz de oldu.
Hı, köpüğü de güzel oldu ha.
Az koyduğun zaman köpük kalıyor değil mi?
Köpüğü ikiye bölmeye çalışıyoruz abi işte.
Ben zaten suyu doldururken söyleyecektim az koyduğunu da.
Değil mi? Az koy.
Dedim ki <laughs> herhalde kahveyle taşar diye düşündün sen onu.
Ben de ona göre <laughs> hesap yaptım da büyük ihtimalle kahveyi az koyduğum için taş.
<laughs> Yanlış hesap. <laughs> Neyse.
Ha, olur böyle şeyler arkadaşlar. Egen, köye gidiyor muyuz?
<laughs> Kışın bir köy videosu gelir ama değil mi?
Bir Şubat, Mart. Hanımlar gelecek misiniz?
Şimdi
Bir köy yapalım ya. Kayme, Kaya, Ergan'a.
şu mikrofonu sana tak.
Bunları aslında var ya, Ergan'a diye götüreceğiz köyde poşette kalsınlar lütfen.
<laughs>
Murat lan bir vlog çektin, kahvenin hiçbirini yapamadık anasını satayım var ya. Kahveler niye az oldu biliyor musun? 3 bardaklık kahve attım ama 3. bardak fincana su koymadım. Ne konuşacağız? Arabalar hakkında mı konuşacağız?
Anlat bir tane anlat. Seni hiç role götürdüm mü ben?
Ben role hiç gitmedim.
Ama bir kere Ataşehir'e geldin diye hatırlıyorum.
Ataşehir'e geldi, oradan oraya gelmedi.
Bir kere geldim şeyin polosuna bindim.
Erdal'ın.
Erdal'ın polosuna binmiştim. Bir kere sen kullandın o kadar. Ya ben biraz şey adamıyım ya. Hani tamam eyvallah gör güzel hız mız ama bak ben de
Süleyman'da Kia 1.6 dizel 136 beygirlik Kia Ceed var.
yeter, o bile hızlı bize.
Bir de dükkanının L300 minibüsü var.
Aa biz L300'lerle büyüdük. L300 H100 yani bizim arabamız bunlar biz.
Ama onlarda da hiç öyle etikettir veya ne bileyim egzozdur, hiç böyle şeylere senin hevesin olmadı.
<clears throat> Ya bu insanın içinde olacak bir şey. Ben şimdi bir etiket yapamam. Ben arabaya çok fazla bakan bir adam değilim. Araba pis, ben her dakika araba da yıkayamam. Yani ben o kadar şey bir adam değilim yani.
Şu an var ya YouTube diyor ki bu ne alaka bu? <laughs> Yani bizim istediğimizde varsa bu tam tersi.
<laughs> Yok ya, bende o işler olmadığı için bana zor ya. Abi o işler meziyet istiyor ya.
Süleyman'ın arabası Süleyman'ı köye götürsün. İşte
Beni A'dan B'ye götürsün. Yeter yani, biraz da gaza bastım yolda gitsin.
tek derdi. Bir de az yaksın.
İşte az yakan arabaya binmedik abi.
<laughs> Vardı var.
L300 dünya yakıyor.
Line'ye vardı yine.
Kia'da dünya yakıyor. Linean vardı. Çıtır 1003 Linean vardı. Güzel arabaya.
Line'yi seviyordun sen.
Ana.
Abi bize işte masrafsız
Haftada bir kere kaza yapıyordun ama.
tampon başına 1000 lira alıyorduk abi. Arkadan çarpma 1000 lira tarifelerimiz vardı. Önden çarpma 2000 liraydı. Bundan sonraki arabam Allah nasip ederse Murat Bayat araştırıyor. Bir araba çözecek bize, bakalım.
A3 mü düşünüyorsun?
Abi işte ben sana rakamı söyledim. Bana güzel bir araba. <laughs>
Rakam telaffuz edemiyorum şimdi.
Evet, şu an söyleyemiyoruz yani.
Akraba problemi. Rakam söylüyor, bana araba bul. Gerisine asla karışmaz.
Abi işte ben bu zaman hiçbir arabamı kendim almadım. Hepsini Murat Bayat aldığı için. <laughs> Sadece hepsini sen aldın.
Harbiden Linea'yı da bunu da.
Line'yi de sen aldın. L300'e Apo baktı, doğru.
Yo oğlum ben buldum 3.
Apo geldi baktı.
Ben 3 tane buldum. Karşıya gitti baktı.
Onlar şeydi.
Sonra <laughs> harbi arabalar ama fotoğraflarda iyiydi.
Ama bir tanesi çok güzeldi de o L300'ün, o da motor sıkıntı.
Renault Trafic'e de beraber beyaza gittik. O da çok güzeldi. Eksperden döndün ama onda da.
O da çok yağ kaçağı vardı. Renault Trafic'te 1.9 Eksper'den döndük arkadaşlar.
Sonra yağ kaçağı olmayanı aldı. 2 kere motor yaptık.
Evet. 3 kere motor yaptırdım.
<laughs>
İşte mazot hattını komple değiştirdim. Şarj dinamoları değiştiğini. Aklınıza gelebilecek bütün işlemler yapıldı arabaya. 210 bin liraya almıştım. 320 bin lira para harcadım o arabaya. 260 bin liraya sattım işte.
Zarar ama iş için kullanıldı.
Zarar işte.
Çok kilometre.
Yani iş için de yani bir araba karını çıkartır, kilometre yaptın dersin satarsın ama onu da yapmadı. Araba ilacı sanayide yatıyordu.
Araba full zarardı ya. Bir de yani Renault Trafic'in 1.9 motorları zaten sorunluymuş. Sürekli masraf çıkarıyormuş. Biz de bunu deneyimlemiş olduk. Yani kapıya sokulmayacak bir araba. Bak o arabayı satıp L300 minibüs aldık. Baktığında daha kötü bir araba dersin. Turbosuz bir araba dersin ama sorunsuz, masrafsız.
Tabii ya, Allah'a şükür. <clears throat> Abi Ramazan'ın sonunda aldık, daha araba yatmadı Allah'a şükür ya.
Ve
Sağından solundan biraz ses geliyor arkadaşlar, o kadar olur ama yani mal taşıyor.
tek kötü yanı, benim sevmediğim yanı 100 kilometre hızı geçemiyorsun.
Yeter.
Yok yani gideceğin yere çok ağır gidiyorsun.
Abi sakin adam olacaksın o arabada. Hani relax 80-100.
Ama çok güzel işler görüyor. Kurbanı kestin, kurbanı taşı.
Ev taşı.
Ev taşı, bohça taşı, ne bileyim o işlerde çok çok bir numara.
Evet, o işleri de var. Ya öyle bir araban varsa zaten çevreye biraz yakın oluyorsun ister istemez. Birisi arıyor şunu taşıyalım, birisi arıyor şunu götürelim. İster istemez bir çevre yakınlığı artıyor yani o tip arabalarda. Ama yapacaksın, yapacak bir şey yok. O da görevimiz abi, ne yapalım. Mazot parasını çeyiz taşırız. <laughs> Görkem gibi ucuza yapmıyorum. Şey neydi? Bedava yapmıyorum.
Bedavadan ucuz.
Bedava yapmıyorum. Uyguna yapıyorum.
Bedava uygun fiyat.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, hype atmayı unutmayalım. Destek olalım arkadaşımıza. Güzel içerikler yapıyor. İşte biz de onun sayesinde yemek yerken, çay içerken. Abi izleyecek video bulamıyoruz işte. Bir tane daha video üreten bir adam çıktı yani. Bu adama destek olalım, takipçi olalım. Güzel güzel araçları bizle paylaşsın.
Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün kampımızın son günü. Son gününün şerefine güzel bir kahvaltı hazırlıyoruz. Günlerden pazartesi peynir doğruyorum. Çok kötü bir duygu. Normalde peyniri hayatta elim bile tutmaz. Sizin için tutuyorum.
Biri galiba göç ediyor.
Uzun ince bir yoldayım.
Böyle de tabak hazırlarım yani. He. Kaliteli son kahvaltımızı yapıyoruz. Varımızı yoğumuzu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz biz şu anda kamptayız ve ben sizlere arabamı tanıtacağım. Kendi şahsi aracım olan 1.6 TDI Polo. Benim aracımın arkadaşlar motor içi komple orijinal. Yazılım, egzoz, turbo, filtre, aklınıza ne geliyorsa orijinal. Bunun sebebi de günlük kullandığım bir araç. Polisler rahat bırakmıyor, sorun yaşatıyor. O yüzden de günlük kullanıma müsait bir şekilde cezasız binebileceğim halde bir aracım var benim. Aracımda Audi hafif jantları tercih ettim. Ben bunun duruşunu beğendiğim için bu jantları tercih ettim. Yeri geliyor başka jantlar da takıyorum. Instagram'ım Murat Bayat 1, oradan da bakarsanız aracın diğer fotoğraflarını da görebilirsiniz. Önde VRC tamponum var. Bu tampon sonradan uygulanıyor bu araca. Ondan sonra önde GTI farlarım var. R logolu panjurum var. Önlerde coilover'ım var. Yanlarda marşpiye reklerim var arkadaşlar. Ondan sonra araç içinde de normalde bu Polo GTI'de olan direksiyon bu araca uygulanmış. Benden önceki arkadaş tüm tuşları aktif. Şurada bir Bluetooth'lu özel orijinal Volkswagen Double Tape'im var. Arabanın içi biraz dağınık, kusura bakmayın. Şu kapaklardan önde de var da ben buraya gelirken onlar yapıştırıcı, lastikçi yapıştırıcı vurdu diye söktüm sinirlenip. Ondan sonra bu stoplar arkadaşlar 6 R'larda falan çıkıyor. Yani bu yeni kasa stopları olarak geçiyor. Güzel bir stop. Sonra burada bir egzoz kafalığım var arkadaşlar. Arka tamponum da 6C GTI tampon. Yani body kit'i komple uyguladım arkadaşlar ben bu araca. Body kit konusunda eksiksiz yani. Dört dörtlük bir araba. Sadece işte motor içi komple oya. Yani hiçbir işlem uygulamadım günlük rahat binebileyim diye. Günlükte sorunsuz biniyorum. Polo 1.6 TDI'yi de herkese tavsiye ederim. Şimdilik <laughs> söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Süleyman çadırları toplamaya başladı. Bizim bu konularda bir numara çadır kuruma, toplama gibi şeylerde Süleyman hep yapar. Kampın son günü yorgunluğu var üstümüzde. Biraz dinlenmiştik, biraz yorgunluk karışımı bir şeyde bir durumdayız yani. Burada da bir ileri görüş bir uygulama gerçekleştirilmiş. Tornavidalarla çadır tutturmuş. Bir de 4 tane tornavidayı da bulmuş yani. Her birini gösterdim size. Süleyman gel.
Cristiano gel.
Şişme yatak nasıl indirilir göster. Ben hiç ellemiyorum.
Kaliteli anasını satayım. Hadi Decathlon'un her şey kaliteli. Abi ondan sonra şöyle.
Reklam değil.
İstikbal yaylı yataklarında.
Son hava bükücü Süleyman <laughs> yatağı indiriyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi size Abdullah'ın overthink saatini gösteriyorum. <laughs>
Çadırdan daha rahat.
Evet arkadaşlar merhaba. Denize geldik şimdi. Hüseyin neredesin? Hüseyin burada.
Yaşar mükemmel bir atlayış.
Başlıyoruz.
Abdullah, Süleyman. Ben şimdi sizi videoya çekiyorum. Sırayla atlayın.
Abi başla.
Her biriniz bir söz söyleyip atlasın.
Ne sözü bizim öyle bir sözümüz yok. Böyle tamam ilk atlama.
<laughs> Hadi.
Sıra bende o zaman. İlk
Hadi.
Yavaş.
açılışı ben yapıyorum. Başkan olarak. Oba başkanı olarak Yaşar. Yanmaya hazır mıyız? Hadi Allah.
Evet sıradaki.
Geliyorum. Kamerayla atla.
Evet. Yaşar geliyor şimdi.
Yani Süpermen gibi atlıyorum.
Tell me, what can I do?
Evet. Furkan Kaplama CEO'su. Milli bir yüzücü.
Eh seni be.
Çok güzel. Çok iyi. Dayanamıyorum, bir daha atlayacağım.
Billahi öyle oldu işte.
<laughs> Ayağım kaydı.
Ben Yaşar diye boşuna demedim oğlum.
Böyle düşmek istiyorum.
Apo bir yerini kırarsın, uğraşma.
Dur burada değil orada.
Şöyle bir seni atalım.
Gelene sallayın.
Sallayın atın bunu haydi. Süleyman hala çıkamadı.
Ne iş görüyor oralarda?
Pislik etme.
Yanma garantili. 1
Abi korktu mu?
2 3. 1 2 3.
Abi korktu.
Yandın mı?
Yandın mı?
Hocam
Allah'ım yarabbim ya.
Yavaş yavaş.
Çok güzel abi. Çok güzel arkadaşlar. İyi ki gelmişiz buraya. Ama az daha boz. Orada boğuluyordum ha.
Kamp vlogumuzun sonuna geldik. Bizim için çok eğlenceli bir gündü. Çok yani eğlenceli bir iki gündü. Burada iki gece üç gün geçirdik. Güldük, eğlendik. Bu tarz içerikleri istiyorsanız veya şu tarz yani başka içerikler de istiyorsanız bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da sizin için çekeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bu videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.